22, sen 22,
23, 26, 27, 28, 30, 31. Bülent. Sende kaldı.
39. Kerem.
52 son değil. Ya nereye gidiyorsun abi?
Bitti mi?
Bitti.
Nereden başladı? Kaç? Son
Nereden başladı?
Tamam. Saydılar, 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 tamam. Hocam sen devam et.
Evet, cümleten bayramınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah nice bayramlara ulaştırsın. Maşallah bugün de yine olduğu gibi, her bayram gibi yine bolluk, bereketlik içerisinde. Cenab-ı Rabbil Alemin birlikten, beraberlikten ayırmasın. Her bayram olduğu gibi helallik adetimiz. Sizler de burada beni ortaya koyuyorsunuz. Cenab-ı Allah sizlerden de razı olsun. Bu helalliğe geçmeden üzere ilk önce ben kendimden başlamak üzere. Benden yana sizlere hakkım helal olsun ki sizler de bana helal edin haklarınızı. Bu vesileyle de büyüklerimizden ilk önce başlamak istiyorum. Gençlere hakkınızı helal edin. Helal olsun. Gençlere hakkınızı helal edin. Helal olsun. Gençlere hakkınızı helal edin. Helal olsun. Gençlerimiz, sizler de büyüklerimize haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Sizler de helal edin.
Helal olsun.
Sizler de helal edin.
Helal olsun.
Cenab-ı Rabbil Alemin şahitlerinizi kabul eylesin. Burada kısa bir dua edelim. Euzubillahi.